Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi'yi bilmeyen yoktur, değil mi? Peki Timur'u bilmeyen var mıdır? Peki ya Sultan Alparslan'ı? Fatih Sultan Mehmet'i ya da Kanuni Sultan Süleyman'ı bilmeyen var mı? Hadi biraz daha zorlayalım hafızamızı. Alaaddin Keykubat'ın da kim olduğunu biliyorsunuz, değil mi? Ya da bu adı duydunuz daha önce, değil mi? Gazneli Mahmut'u da duydunuz. İkinci Abdülhamit desem zaten duymamış olma şansımız yok. Daha fazla uzatmıyorum. Bunların hepsi Türk tarihinde önemli işler yapmış Türk hükümdarları olduğu için hayatımızın bir aşamasında okul veya özel yaşam mutlaka bir yerlerde duyduk, değil mi bu isimleri? Peki Mukan diye bir kelime duydunuz mu hiç? Mukan. Duymadınız, değil mi? Şimdi düşünüyorsunuz, bu Mukan kelimesi acaba bir araba markası mı? Ya da bir yer adı mı acaba? Daha fazla yormadan ben size söyleyeyim Mukan'ın ne olduğunu. Mukan, 6. yüzyılda yaşamış bir Türk hükümdarının adıdır. Bu hükümdar bütün Türkleri tek bir çatı altında toplayan ve devletinin egemenliğini yaklaşık 17 milyon kilometre kareye çıkaran Türk tarihinin en büyük ve en önemli hükümdarlarından biridir. Kişinin uzmanlık alanı tarih olmasa bile konuşmanın başında söylediğim isimlerin hepsine herkesin kulakları aşinayken Mukan ismini bu kadar büyük bir Türk hükümdarı olduğu halde neden hiç duymamış olabiliriz? Bir düşünmenizi isterim.